Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. E, Cumartesi akşamı, pazar gibi e, oturum izninin iki yüz elli bin eurodan beş yüz bin euroya çıkartılacağı duyuruldu. E, şu anda biz de hiçbir şey bilmiyoruz. Tarih konusunda daha bir belirli bir durum söz konusu değil. E, herkes sene sonuna doğru e, yürürlüğe gireceğini bekliyor. E, bir taraftan e, on beş otuz Ekim civarı tarihler duyuyoruz. E, bununla alakalı olarak sizi e, bilgilendireceğim. E, biz de çok fazla bir şey bilmiyoruz. E, bu e, konuyla alakalı e, ne olacak bundan sonra? Bundan sonrası ne olacak? E, iki yüz elli üç yüz bin euro banttaki evler e, ucuzlayacak. E, dört yüz, beş yüz, altı yüz bandındaki evler daha fazla talep göreceği için e, o bantta e, bir e, yükselme yaşayacağız gibi gözüküyor. E, bizim için, e, bizim için iyi, e, yatırımcılar için iyi ama e, oturum izni almak isteyen e, müşteriler için çok çok fazla iyi mi bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Bu videoyu çok acil bir şekilde e, çekiyorum bilgilendirmek için çünkü telefonlar susmuyor. E, şu andan itibaren e, güzel evler dışında evrakları çok hızlı olan evleri de e, evler e, bulunması e, gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Yunanistan'da mülk alımı çok uzun zaman sürüyor evrak bazında. Dolayısıyla artık bir parametre daha eklendi. E, hızlı satışa girebilecek evler. E, bugün yarın da tarihler belli olur. Geçiş tarihi, yani ne zamandan iki yüz ellinin son tarihi belli olacak. E, bizi izlemeye devam edin. E, belki gün içinde tekrar bir video çekerim. Bu arada ev videolarını da artık e, montajlamadan e, çekiyorum. Çok e, enteresan bir dönem bu. E, işin e, çok fazla e, kalitesine, yani sinematik a, a, kalitesine çok fazla bakmayın. O konuyla alakalı e, çok fazla zaman kaybetmeyelim. Çok önemli. Zaman artık çok önemli. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.